İki cihan serveri, gözümüzün nuru, kalbimizin süruru, dünya ve ahiretin mefhari Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu saadetlerini de şu meclis-i melaike enişten haberdar eyle. Dünyada ziyareti, ahirette şefaatiyle cümlemizi memnun ve mesrur eyle. Bütün sevdiklerimizle beraber cümlemizi şefaat-i uzma-i Muhammediye'ye sallallahu aleyhi ve selleme mazhar eyle. Seyyiatımızı yübeddilullahu seyyiatin hasenat sırrına mazhariyetle tebdil edip bizi kirsiz, passız, dünyanın her türlü şaibesinden temizlenmiş bir vaziyette huzur-u izzetine kabul eyle. Ahir akıbetimizi hayır eyle.